Günün manşetine hoş geldiniz. Bayram sonrası ilk günün manşetinde bugün Radikal Gazetesi yazarı Oral Çalışlar'ı ağırlıyoruz. Melih Altınok'la birlikte. Merhaba. Oral abi hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Merhaba Melih.
Merhabalar.
Senden başlayalım. Bayrama girerken e, bir yerlere kaçma planların vardı. Tatil planların gerçekleştiremediğini öğrendim.
Vardı ama yok.
Pek de e, <laughs> mutsuz oldum değil.
Mutsuz olmadım diyorsun. Bayram boyunca çalıştık falan yani.
Evet.
Good morning Vietnam diyerek pazartesi günü de trafiğe çıktık.
Peki Oral abi siz nasıl geçirdiniz bayramı?
Adada, adada geçirdim.
Adada değil mi? Evet.
Çünkü bayram boyunca yollara dökülmek oldukça zor oluyor. Belli ki gidenler gelenler çok zorluk çekmişler.
Evet.
Hem havaalanları hem trafik çok yoğun oluyor.
Hı hı.
Biz her seferinde ya bayramdan önce ya bayramdan sonra tatile çıkmayı tercih ediyoruz.
Ama adada her gün bayram yani. Trafik yok, bir şey yok değil mi?
Evet.
<laughs> Sakin.
Adada olmak zaten baş başına şahane.
Ama şu var, çok yoğun bir gündelikçi gezici geliyor.
Hmm.
Onları da adanın imkanları kaldırmaya
Hı.
Gezici derken şeyler yani.
yetmiyor. Yani yani turist, yerli ve yabancı turist.
Normal geziciler mi? <laughs> Artık başka bir anlamı oldu ya, gezici deyince hemen aklımıza.
Ee, yerli ve yabancı turist tabii hazır fırsat bulmuşken şu söyleyeyim, yani şimdi adalar gibi böyle daha çok turistlere açık yerlerin yazlık kışlık nüfusları çok az oluyor. Mesela bizim adanın nüfusu
Hı hı.
Hı.
on bin ve İller Bankası da on bin nüfusa göre ekonomik destek veriyor. Ama her gün yüz bin kişiyi
Hı hı.
Evet.
ağırlamak, onların bütün çöpünü toplamak, bütün
Evet.
Büyük büyük.
şeylerini, hizmetlerini yapmak gibi bir yükümlülüğü var. O yüzden çok zorlanıyor ve böyle bir problemi var.
Evet.
Bunun ben birkaç defa e, bunu yetkililere de söyledim. Yani aynı problemi muhtemelen Bodrum yaşıyor ama Bodrum'un hiç olmazsa belediyesi yapılaşma vesaire nedeniyle gelir elde edebiliyor.
Evet.
Büyükada de sit alanı, hiçbir yapı yapma imkanı da yok.
Hiçbir şey de yapılmıyor.
O bakımdan belediyeler çok zorlanıyor.
Evet. Buradan duyurmuş olduk. Oral abi de sonra.
Bayram bitti.
Bayram vesilesiyle adalılara
Evet. <laughs>
Gündemimize evet dönüyoruz.
da böyle. <laughs>
Şimdi bayram e, boyunca, bayramdan önce e, aslında konuşulmaya, tartışılmaya başlandı da bayram boyunca da hep gazetelerde çok önemli haberler vardı konuyla ilgili.
Evet.
MİT Müsteşarı Hakan Fidan hakkında Amerikan medyasına Wall Street Journal, Washington Post'ta çıkan haberler, e, haber yorumlar e, gün meydanın gündemini e, işgal eden en önemli konuydu. E, ve günlerdir de bu haberler üzerine yapılan e, değerlendirmelere bakıyoruz. Baktığımız aslında bu haberlerle, yazılarla e, ne amaçlanıyor, e, hedef ne, kimler, nasıl mesaj veriliyor? Bu, bu noktada e, herkes hemfikir. MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve MİT üzerinden Türkiye'nin izlediği dış politikayı karalamaya çalışmak, yıpratmaya çalışmak e, ve aynı zamanda Amerikan yönetimine de e, bir mesaj olduğu yönünde hemen herkes hemfikir ve arkasında da bunun İsrail ve Amerika'daki neokonlar olduğu e, yönünde.
Hı hı. Mesaj.
E, bunları konuşalım, e, bununla başlayalım. E, Oral abi, ne diyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz bu haberleri, nasıl okudunuz, yorumluyorsunuz?
Şimdi tabii yani bu yeni bir durum değil bir kere ama yeni durum bu konunun çok sertleşiyor olması.
Hı hı.
İkincisi tabii Amerika'da bir değişiklik var mı? Yani Türkiye-Amerikan ilişkileri değişiyor mu, değişecek mi diye orada kafamızda soru işaretleri var. Nedir bu soru işaretleri? Bir tanesi Amerika ile İran yeni bir ilişki içine girdi biliyorsunuz ve Obama ile yeni Cumhurbaşkanı arasında sıcak temaslar olduğunu duyuyoruz. İki, tam bugünlerde aynı zamanda Maliki, yani Irak Başbakanı Maliki şeye gitti, Washington'a gitti. Washington'la Maliki'nin arası iyi. Bunlar mesela Maliki ile Türkiye'nin arası bozuk biliyorsunuz. Hı hı. Ee, yani şöyle bir şey mi oluşuyor acaba? Yani Sünni İslam'ı temsil eden İhvan'a karşı Batı'da gelişen, yani Müslüman kardeşlere karşı Batı'da gelişen bir güvensizlik var. Yani bunlara bıraktık işi. Bunlar bu Sünni siyasetiyle e, her yerde İslamcı e, ve İsrail'i hedef alan, Yahudileri hedef alan yeni bir politikanın merkezi haline geliyorlar gibi bir düşünceye karşı acaba Şiilerle yeni baştan bir yeni ilişki içine mi giriliyor? Çünkü sonuç olarak Esad Şii ve Esad'la ilişkiler, yani Esad'ın varlığı devam edecek gibi gözüküyor. Amerika'nın böyle yeni şeyler yaptığını görüyoruz. İki, Maliki ile Amerika'nın ilişkileri iyi. İran'la düzeliyor olması demek ne demek? Yani bütün bunlar için de belki yani e, Türkiye'nin durumunu okumak gerekiyor.
Değerlendirilmeli.
Muhtemelen şöyle bir şey, ya Amerika e, yeni bir siyasete girdi, girmeye niyetleniyor. Yahut da Obama'yı böyle bir siyasete zorlanıyor. Obama böyle bir siyasete zorlanıyor diyebiliriz. Çünkü Obama, hatırlarsınız, ilk politik hayatına başlarken Türkiye ile başlamıştı. Hı hı. Türkiye'yi bu Orta Doğu ve İslam dünyası, Arap dünyası için önemli bir figür olarak görüyordu.
Yani burada hedef önce e, Amerikan yönetimi mi e, size göre Obama yönetimi sıkıştırmak, evet, e, bir baskı kurmak.
Ya öyle yorumlar var. Çünkü Obama'nın henüz Türkiye'den vazgeçtiği ve e, Tayyip Erdoğan'la ilişkileri koparmaya niyetli olduğuna dair herhangi bir işaret yok. Tam tersine Obama'nın hala Erdoğan'la ilişkileri iyi tutmak ve Türkiye ile ilişkiler üzerinden yürümek istediğine dair çok sayıda mesaj var. Ama öte yandan da Amerika içinde ki işte bu mesela Wall Street Journal olsun, Washington Post olsun, özellikle Wall Street Journal, Rupert Murdoch üzerinden baktığımız zaman daha çok Amerikan sağının, yani daha çok cumhuriyetçi geleneğin e, yakınında bir gazete.
Evet, sesi. Hı hı.
Öyle baktığın zaman e, o zaten e, Obama karşıtı bir şey. Ama belki de Obama'yı burada buralardan zorluyorlar. E, şey ilginç tabii. Yani Washington Post, ben bu arada e,
Oral abi dersine çok iyi çalışmış.
Evet, belgeleriyle.
çalıştım. <laughs> Evet.
Belgelerle geldi.
Washington Post'un yakında, geç, çok yakın bir tarihte el değiştirdiğini biliyoruz. Ya doğrusu hatırlamamız gerekiyor.
Evet.
Washington Post Graham ailesinin gazetesiydi. Kate Graham ünlü bir gazetecisiydi. Şeyin, Amerika'nın öldü. Ölünce oğlu geçti yerine. Onlar da birisine sattılar. Kimdir bu adam diye baktım sabah.
Hı hı.
Joseph Bezos diye. Bu daha çok Amazon nokta com dediğimiz yani kitap satışı, onun kurucularından, süper
O büyük şey sitesi, evet.
Ve Amerika'nın on yedinci
yeteneklerinden biri olarak biliniyor. Evet.
Zengini.
zengini olarak gösteriyor.
Şimdi orada e, bu yazıyı yazan kim dediğimiz zaman David Ignatius. Ignatius'u belki hatırlamayanlara hatırlatmak gerekir. Ve ünlü e, One Minute olayının bir numaralı aktörü, gazetecisi.
One minute.
O bayağı bir gerginlik de olmuştu hatırlarsınız Başbakan Tayyip Erdoğan'la o
Evet.
O oturumun moderatörü.
zaman.
Hı hı.
Evet, yani bütün bunları bir komplo teorisinin içine koymaktan yana değilim ama yani sonunda Amerikan sağı, ikincisi Tayyip Erdoğan'la başından itibaren gerginlik içinde yaşayan İsrail, İsrail'in etkilediği Amerika'daki Yahudi lobileri falan hepsini birlikte değerlendirdiğimiz zaman acaba yeni bir strateji mi kurulmak isteniyor? Obama yeni bir stratejiye mi zorlanıyor? Nedir bu yeni strateji? İşte dediğim gibi yani Şii yayı, Sünni yayı diye ikili bir şey oluştu biliyorsunuz. Türkiye'de o dönem, son dönemde hı hı. bu yayla çatışmaya girdi hatırlarsınız. Esad, şeyde Lübnan'da Hizbullah da Şii.
Hı hı.
Esad, Maliki ile bozuk arası. İran'la da çok parlak olmadığını söyleyebiliriz Türkiye'nin ilişkiye. Bu yayla acaba Batı, acaba bunu mu deneyelim şeklinde yeni bir çizgi içine mi giriyor sorularını soruyoruz. Tabii bunların hiçbirini kesin söyleyebilecek durumda değiliz ama işte verileri üst üste koyduğumuz zaman acaba böyle yani neokonlar yeniden harekete mi geçiyor? Neokonlar e, İsrail üzerinden harekete mi geçiyor? Ve Türkiye burada e, eski etkinliğini yitiren önemli aktör olmamaya mı zorlanıyor? Şimdi bir bu var. İkincisi tabii ilginç bir şey daha var.
Hı hı.
Türkiye Kürdis, Kürtlerle, Türkiye'nin Kürtlerle ilişkisi. Şimdi Kürtler de sonunda e, bu eğer Şii yayı üzerinden bir yeni strateji kurulursa Maliki ile Barzani'nin arası son derece bozuk.
Evet.
İki, Esad'la da bozuk. E, şey nedeniyle, e, P Y D ve Kürtler nedeniyle. E, yani böyle, böyle baktığımız zaman tabloya Türkiye ile Kürtler yeniden kader birliğine zorlanıyorlar aslında ve bu tabii bizim açımızdan çok önemli. Yani Türkiye'nin kendi Kürtleriyle barışması ve bu konuda daha cesur ve daha atak bir tavır içine girmesi bütün bu oyunlara karşı e, yeni bir imkan olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Yani çözüm süreci açısından da bence bütün bu tablo bir başka anlam ifade edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, yani hedef hem Türkiye, Türkiye'nin izlediği dış politika hem de Amerikan yönetimi,
Amerikan.
Bir de yani Kürt meselesiyle de ben çok yakından bağlantılı e, yeni süreçler açılabilir diye düşünüyorum.
Obama yönetimi e, diyor Oral Çalışlar. Buna ilave başka senin okumaların var mı bu olayla ilgili Melih?
Yani yurt dışı boyutu böyle ama dediğiniz gibi yurt dışı boyutu Türkiye'nin iç politikasından ayrı değil. Bir hükümet yetkilisi geçtiğimiz günlerde şey diyor, bu işte çözüm süreci başladığında Türkiye'de ve Mısır'da seçimler olduğunda, İhvan iktidara geldiğinde müthiş bir Orta Doğu'da şey alan yaratılmıştı. Free zone diyebileceğimiz hani bağımsız bir alan yaratılıyordu. İki Akdeniz ülkesi, Oradaki bütün doğal zenginlikler bunların olacak. Yönetimi, kontrolü bunların elinde olacak. Ve müthiş bir işte ilişki ağı yaratılacak. Umarım çelme takmazlar diyorduk bize diyor. Önce Mısır'a çelme takıldı hakikaten. Sonra da Türkiye'de bir takım politikalar var. Bunların tabii ki e, işte Amerika'daki o neokonlar ve Obama arasındaki mücadeleye doğrudan etkisi var. Kesinlikle katılıyorum Oral Çalışlar'a. Ben biraz içteki mevzudan bahsetmek istiyorum bu okuduğum haberlerden. E, şimdi bir defa şu kesin büyük bir oyun var ve Türkiye bağımsız politika geliştiriyor e, MİT aracılığıyla. İşte şimdi biraz sonra konuşacağız. Bu pilotların kurtarılması, bölgede bir takım bağımsız operasyonlara kalkılması, e, C I A'nin ve Mossad'ın dışında da ilişkiler geliştirilmesi e, ciddi anlamda sorun yaratmış. Ama şu anlama gelmiyor. Mesela bu teşhisleri sürekli görüyorum. İşte Türkiye ilk defa ulusal çıkarlarını e, koruduğu için ve dış istihbaratlara hareket alanı tanımadığı için e, MİT e, eleştiriliyor deniliyor. Aslında ilk değil. Bugün Abdülkadir Selvi çok kısa e, bu süreci özetlemiş. Bunun ilk olmadığını görüyoruz. Diyor ki Menderes Maha, o zamanki adı MİT'in, işte Mah, e, bir araştırma yapmasını istiyor. Ya diyorlar ki tamamen C I A'nin elinde. Hatta o kadar ilişkiler açık ki MİT mensuplarına geliniyor, gidiliyor, para veriliyor zarfla falan filan. Bu yapıyı değiştirin diyor Menderes. Menderes'e darbeyi gizliyor Mah. on iki Mart geliyor. Oral abinin de çok iyi bildiği süreçlerde. Başbakan Demirel'e MİT yine darbeyi bildirmiyor, Fuat Doğu yetmiyor. Hatta istifa etmesi için telefonu açıyor. Yani MİT müsteşarı başbakan diyor ki istifa et. on iki Eylül geliyor yine Demirel başta. MİT bırakın hükümete, yani bağlı olduğu yere darbeyi bildirmeyi, e, MİT'e ait uçaklarla Balyoz Harekat Planı'nın belgeleri dağıtılıyor falan. MİT böyle bir işlev görmüş Türkiye'de ve derin devlet bu ilişki ağından hiçbir zaman rahatsız olmamış ki zaten ilişkilerinin çok açık olduğunu biliyoruz C I A ile falan. Hakan Fidan'la birlikte bu süreç değişmeye başladı. Şu GES, GES'i atlamamamız gerekiyor aslında. iki bin on iki Ocak ayında ordunun elindeki bu elektronik cihazlar, dinleme cihazları ile ilgili devir olayı vardı. MİT'e devredilmişti bunlar. Bu büyük bir kriz yarattı aslında. E, çünkü müthiş donanımlar vardı. Burada emniyetin, emniyet istihbaratı da rahatsızlık yarattı. E, bu yedi Şubat operasyonu da ben bundan bağımsız okumuyorum. O çevrelerde de büyük rahatsızlık yarattı. Diğer o Türkiye'de operasyon yapan e, işte C I A, Mossad gibi e, istihbarat örgütlerini de rahatsız etti. Olayın o yüzden iç boyutunu da konuşmamız gerekiyor. Çünkü MİT ilk defa e, işte askerden biliyorsunuz sürekli dinlemeler konu oluyordu. E, yasa dışı dinlemeler.
Geçen hafta sormuştuk e, hatırlıyorsan e, Ruşen Çakır'ın yazısından e, yanlış hatırlamıyorsam hareketle mesela bu e, analizler yapılırken nedense hani hiç e, bu MİT krizine, o e, sıkıntılara, krizlere değinilmemiş olması da dikkat çekici demiştim.
Evet. Bence değinmemiz gerekiyor.
Mesela olayın iç boyutuyla ilgili olarak Ruşen Çakır.
Kesinlikle değinilmesi gerekiyor. Ruşen Çakır doğru söylemiş. Yazısını hatırlamadım ama zaten bundan bağımsız tartışmıyor pek çok insan MİT olayını, Hakan Fidan olayını. O operasyonel yazıların Türk medyasında da büyük yer bulmasının bir anlamı var aslında. Tabii ki bunlar haber değeri taşıyan şeyler, elbette yer verilecek ama Geçtiğimiz günlerde Davutoğlu bir televizyon programında bunu açıkça ifade etti. Bazı haber merkezlerinde yapılan şeyler Türk medyasının bir kısmı tarafından da özellikle büyütüldü ve bu tartışmalara malzeme yapıldı. Hakan Fidan'ın kişiliği üzerinden yürüyen tartışma da aslında bunu gösteriyor.
Acaba ilgili mi? Oral abiye de sormak isterim.
Tabii ki.
Ee, sen ne düşünüyorsun? Ee, bu MİT kriziyle ilgili e, sürece hiç değinilmemiş olması sence de dikkat çekici mi? E, veya sizin okumanız bu fotoğrafta o MİT krizini nereye koyuyorsunuz, bir yere koy...
Yani şimdi bence birbirinden bağımsız değil bunlar. Neden bağımsız değil? Yani bence şöyle bakalım. Şimdi e, MİT krizi ne oldu? E, Hakan Fidan'ı Kürt çözüm sürecinde oynadığı rol, Oslo sürecinde oynadığı rol nedeniyle e, savcılar soruşturma açtılar ve tutuklamak istediler.
Evet.
E, ve bu bizzat hükümete hedef alan bir operasyondu. Bu operasyon aslında şeye de denk geldi. Mavi Marmara olayını da hatırlayın.
Evet.
Mavi Marmara olayı nedeniyle de bir gerginlik vardı o zaman.
Hı hı.
E, ve bu gerginlikle birlikte de düşünmek gerekir. Yani Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri konusunda Türkiye'nin içinden de farklı bir bakış açısı var. Ve bu farklı bakış açısı kendini yansıtıyor. İşte cemaatin e, yayın organlarında görüyoruz.
Evet.
E, peki bunun yeniden Hakan Fidan'ın benzer gerekçelerle, içeride ve dışarıda da olsa benzer gerekçelerle hedef alınmış olması Türkiye'de bu işin bir ayağının olduğunu veya en azından Türkiye ile de bir bağlantısı olduğu konusunda ciddi ciddi hepimizi düşündürüyor.
Çünkü bu İrancılık komploları falan o kadar fazla sürüyor ki, sürülüyor ortaya. Bu tartışmalar yeni değil. Bu yazılar çıkmadan önce de Türkiye'de Hakan Fidan üzerinde yoğun bir tartışma vardı. Bir gazetede örneğin sürekli bununla ilgili neredeyse dizi yazılar yayınlanıyordu. Ee, ve bu yazılardan bağımsız argümanlar geliştirmediklerini görüyoruz. Yani bir anlamda bu işte Wall Street Journal'daki, Washington Post'taki şeyler hakikaten buradan da enforme edilmiş şeyler var. Yazılar içerisinde bilgiler olduğunu görüyoruz. Hakan Fidan örneğin işte İran'a yakın olmakla suçlanıyordu uzunca bir zamandır. Ama şöyle çelişkiler vardı mesela. Peki Suriye politikasında niye Esad'ın karşısında? Madem bu kadar İran istihbaratıyla içli dışlı, niye İran'dan farklı bir politika takılıyor? Hatta Türkiye karşı karşıya gelebiliyor diye. Ama ciddi bir karakter suikasti yapılıyor. Yani M İ T'teki değişim Hakan Fidan'la özdeşleştirilip bunun üzerine gidiliyor. Ben bunun e, yani önceden başlayan bir süreç olduğunu düşünüyorum Türkiye'de ama Amerika'daki neokonlarla da e, çok bağıntısız değil Türkiye'deki ilişkileri.
Bir de e, değerlendirmelerde...
Belki şeyi ekleyebiliriz. Yani şimdi e, hatırlarsınız yine e, polis istihbaratının e, Reyhanlı'dan sonra üst düzey yöneticilerini başbakan görevden aldı.
Evet.
Hı.
Bu gerginlik MİT'le polis istihbaratı arasındaki bir gerginlikti ve bunun üzerine o sözünü ettiğin gazete <laughs> e, Sürekli o polis istihbaratı kanalından çıkan haberler yoluyla MİT'i yıpratıcı yayınını sürekli olarak devam ettirdi ve ettirmeye devam ediyor.
Evet. Evet.
Evet, bunların hepsini birbirinden evet bağımsız görmemiz
Yani hala da sürdürüyor. Bağımsız o
Evet ama o
gerekiyor.
kadar.
G S'i mutlaka Oral abi atlamamak gerekiyor Seda. Yani o istihbarat paylaşımı ciddi anlamda sorun yarattı. MİT, Emniyet İstihbarat'a göre daha küçük kadroları da şuydu da buydu ama ne olursa olsun artık istihbarat MİT'ten gidiyor ve siyasal iktidara bağlı olması aslında Türkiye'deki paradigma değişimiyle de çok alakalı.
Buna
Artık darbe süreçleri bilinecek, MİT tarafından olacak.
doğru. Bir de yani bu aslında şeyin sivilleşmesi demek istihbaratın. Yani eskiden MİT çünkü e, Genelkurmay'a bağlıydı ve her zaman bir emekli general veya şey, muazzaf general getirilirdi MİT'in başına.
Tabii, tabii ki. Evet. Evet.
MİT'in esas kadrolarını askerler oluştururdu. E, bu bir süreden beri bence e, Hakan Fidan'dan önce başlayan bir süreçle birlikte MİT sivilleşmeye başladı. Hı hı.
Hı hı hı.
Hakan Fidan'la birlikte artık iyice sivil karakteri ön plana çıkmaya, sivil otoritenin bir parçası haline gelmeye başladı.
Hı hı hı.
Bu değişim, yani senin dediğine destek olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bir yani askerileşmekten sivilleşmeye geçişidir MİT'in ve bu tabii aynı zamanda uluslararası alandaki bütün ilişkilerinde değişmesi.
Değişmesi anlamına geliyor.
Evet. Bir de e, bu e, yayınların arka planında zamanlama açısından e, bir başka dikkat çekici noktaya daha vurgu yapılıyor. Yani zamanlamasında rol oynayan bir başka konu Türkiye'nin füze savunma sistemi ihalesini Çin'e vermiş olması, bundan duyulan rahatsızlık bunun da rol oynadığı dile getiriliyor. Bilmiyorum buna nasıl bakarsınız?
Evet, ben de benzer bir şekilde düşünmüştüm aynen.
Hı.
Yani çünkü ben Demirel'le bir görüşmem sırasında on iki Mart neden geldi Sayın Demirel demiştim. Yani siz nasıl yorumluyorsunuz yıllar sonra? Demirel bana şeyi demişti. E, demir çelik fabrikası kurmak istedim. Gittim para istedim Batı'dan, vermediler.
Ruslar.
İskenderun Demir Çelik'i Rusya'nın desteğiyle kurdum. O günden sonra işimi bitirdiler dedi.
Evet.
Hı.
Böyle ilginç bir tahlil yapmıştı. Yani uluslararası alanda Batı'ya karşı seçenek olabilecek ekonomik ilişkiler bile e, Batı'da sarsıntılar yaratıyor demek ki.
Evet. Bu çok doğru ama şöyle de bir de denge değişikliği var herhalde yetmişlerin Türkiye'sinden iki bin on Türkiye'sine baktığımızda. Şimdi Amerikalılar, neokonlar Türkiye Avrupa Birliği'ne, Batı'ya yanaşıyor diye, yani Çin'e doğru yönelecek bir kaygıları yok. Aslında onların istediği biraz da Türkiye'nin eskisi gibi olması gerektiği yerde olması. Yani üçüncü dünya ile Batı arasında durması. Çünkü Türkiye'nin politikaları Çin'e doğru yakınlaşmakla falan alakalı değil son dönemde. Üçüncü dünyaya yakınlaşmakla değil.
Değil.
Aksine Obama, Obama ile ilişkiler geliştirmiş, Avrupa Birliği ile ilişkilerde kararlılık bildiriliyor. Biraz sonra belki değiniriz ona da, işte yeni fasıl açılacak falan. Dengeler de değişmeye başlıyor ama buradaki fiili durumun korunmasını istiyorlar biraz diye düşünüyorum ben neokonlar.
Hı hı.
Ve şu da var, mesela demin konuşurken biraz onu şey yaptık. MİT ve Dışişleri Türkiye tarihinde ilk defa uyumlu bir şekilde politika üretiyorlar. Yani bu da çok önemli. Bu Davutoğlu'ndan ayrı düşürülmeyecek bir süreç bence. Çünkü Davutoğlu üzerinde de yoğun bir baskı var. Hakan Fidan gibi bir figür o da. Daha Bağımsız politikaları temsil ediyor Türkiye üzerinde ve biz yakın zamana kadar Davutoğlu ile de ilgili yoğun bir manipülasyon kampanyasına şahit olduk. Hatta bir kabine değişikliğinden bahsediliyor önümüzdeki günlerde, hükümet kulislerinde bununla ilgili şeyler geçiyor. İlk adı geçen isimlerden birisinin Davutoğlu olduğuna dair medyaya bir şey faaliyeti var. Bilgi akışı var. Sürekli haber kaynaklarımızdan böyle şeyler duyuyoruz. E şaşırıyoruz. Ben yıllarca Ankara'da gazetecilik yaptım. Hani diyorum Davutoğlu hükümetin paradigmalarını belirleyen en önemli isimlerden birisi Fidan gibi. Niye ilk isim olarak o anılıyor? Ama onun üzerinden de bir şey